Merhaba arkadaşlar, Reisler Gaming kanalına hoş geldiniz. Ben Arda. Bugün sizlere nasıl videonun başına intro konuru göstereceğim arkadaşlar. Bu işlem programsız gerçekleşecek. Arkadaşlar ne zamandan bir video atamıyordum. Bunun nedeni introlarla uğraşmam. Aynı zamanda bu hafta sınav haftası. Fakat tatilde ve işte sınavlarım bittikçe atacağım arkadaşlar. Bu haftadan sonra zaten sınavlarımız bitiyor. Çok video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu arada herkesin 19 Mayıs bayramı kutlu olsun. Arkadaşlar sizin de gördüğünüz gibi yeni intromuzu paylaşmıştım YouTube'da. İnşallah beğenmişsinizdir. İlk yani intro olarak uzun fakat bana sorarsanız ilk intro için o kadar uzun değil. Fakat arkadaşlarımız da en kısa zamanda müzikli ve biraz daha kısa bir introyu planlıyoruz arkadaşlar. En kısa zamanda da yapacağız. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım. Arkadaşlar dediğim gibi bir önceki video indirme programında da demiştim. Bunda da aynısı gerekiyor arkadaşlar. YouTube uygulamasından değil de internet sitesinden giriyoruz. YouTube. Evet arkadaşlar, hemen çıktı. Hemen sitesine giriyoruz. Arkadaşlar yine YouTube'da buraya da dikkat edin. İnternetten tamamlayacaksınız. Evet. Evet arkadaşlar, yine bir ekran çıkıyor. Fakat arkadaşlar ben direkt yükleme bölümüne gelmemek için YouTube yükle yazayım. Aynen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar en üstte çıktı. Bu sayfaya çok girdiğim için. Yükle YouTube arkadaşlar. Yine YouTube şeyi de hani buradan bulmak biraz zor olabiliyor arkadaşlar yerini falan. Ben sizi hiç bekletmeyeyim. Fakat arkadaşlar siz direkt bilgisayardan kullanıyorsanız yukarıdaki yükle simgesine tıklayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bilgisayardan video çekenlerin zaten her gün gördüğü bir şey. Yüklenecek dosyaları seçin ve yanında da videoları oluşturun bölümü var arkadaşlar. Biz arkadaşlar yüklenecek dosyaları seçinle ilgilenmiyoruz da videoları oluşturun bölümündeki video düzenleyici ile ilgileniyoruz. Evet arkadaşlar, hemen altında bulunan düzenle butonuna basıyoruz. Yine aynı şekilde. Arkadaşlar burada YouTube var fakat kesinlikle YouTube'u seçmeyin. Öbür türlü YouTube Help diye bir kanal açılıyor. Yani YouTube'un uygulamasının Android için uygulamasının en azından böyle bir özelliği yok arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olayım. Arkadaşlar video düzenleme araçları için daha yeni bir flash sürümünün yüklenmesi gerekiyor. Arkadaşlar ben bunu pek önemsemiyorum çünkü videoların üzerinde hiçbir etkisi olmuyor. Evet arkadaşlar, ben daha önceden şey yapmıştım, eklemiştim. Çünkü taslak olarak. Fakat arkadaşlar siz gördüğünüz gibi arkadaşlar en öncelikle YouTube'a kendi intronuzu atmanız lazım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yukarıda bir ekle butonu var. Ben daha önceden buraya basmıştım taslak olarak. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya hemen alıyoruz arkadaşlar en başa. Ve arkadaşlar attığınız videolardan seçebiliyorsunuz. Bu şeyin de tek kötü tarafı bu. Fakat buna da bir çözüm var arkadaşlar. YouTube'a attığınız bir videoyu gizliliğini gizli yapın arkadaşlar. Sadece sizin görebileceğiniz şekilde. Bu zaman o zaman YouTube bunu yine sizin attığınızı varsayarak yine burada çıkarıyor. Ve hani siz de bir önceki videonuzu silip yeniden bunu yükleyebilirsiniz arkadaşlar intro şeklinde. Yani kısaca videonuzu yüklemeden önce gizliliğe gizli olarak basıyorsunuz arkadaşlar. Ve bu şekilde introyu başa koyarak yepyeni bir video oluşturmuş gibi gözüküp herkese açık şekilde değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi introyu ben ekledim. Buradan da istediğiniz videoyu dediğim gibi mesela ben ne yapayım, en son atılan Google gizemlerini ekleyeyim. Şöyle hemen aynen eklendi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ben şu an video oluştura basmıyorum. Fakat size göstereyim. Arkadaşlar hemen sağda video oluştur bölüm var arkadaşlar. Dilediğiniz gibi videonuzu oluşturabilir ve isim koyabilirsiniz. Başta düzenlediğim videom olarak çıkıyordu. Fakat bu adı da değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde değişiyor. Evet arkadaşlar yani kısaca bu kadar. Dediğim gibi arkadaşlar tek dikkat etmeniz gereken şey intronuzu başa koymak. Sakın sona koymayın. İlk öncelikle intronuzu koyun arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Yani diyeceklerimin hepsi bitti arkadaşlar. İzlediğiniz için çok çok teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Ve iyi video çekmeler. Abone olmayı unutmayın.